Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir iftar hazırlığıyla beraberiz. Bugün menümüzde saç tava var. Daha doğrusu saç kavurma. Hangisi ise artık. Pirinç pilavı, bir de ezogelin çorbası var. Etimi şöyle doğradım küçük küçük. Şimdi tavama alacağım. Başlayalım o zaman. Bismillah deyip başlayalım. Tavamı ocağıma aldım. Altı bayağı harlı şu an. Evet, bayağı ısınmış. Isınması gerekiyor ki etler mühürlensin ki suyu içine hapsetsin et. Yumuşak olsun, hani sertleşmesin. Şöyle hiç karıştırmayacağım. O mühürlensin. Etim mühürlendi. Şimdi bir çay bardağı su ekleyeceğim. Tuzunu en son ekleyeceğim. Tuz sertleştiriyormuş. Ben de vallahi bir yerlerden duydum. Onların yalancısıyım. Şöyle. Altını kıstım. Şöyle kapağını kapatacağım. Yavaş yavaş pişsin orada. Burada da pirincim ıslansın. Şöyle. Biraz tuz. Şurada kenarda dinlensin biraz. Şimdi ezogelin çorbasını yapmaya başlayacağım.
Şimdi buraya da hemen ezogelin çorbasını koyacağım. Şöyle. Şöyle yarısını koyacağım soğanları. Hepsini koymayacağım. Birazını da şeye ayıracağım. Saç tavaya ayıracağım. Soğanlarım kavruldu. Şöyle salça ekliyorum. Domates salçası. Şöyle çok az pirinç ve bu bulgurum var. Bir çay bardağı da mercimeğim var. Şöyle ekleyeyim. Şöyle tuzunu ekleyeyim. Nane. Şöyle bayağı suyunu çekti arkadaşlar. Hemen sıvı yağ ekleyeceğim. Bir de soğanını ekleyeceğim. Şöyle. Yağ birazcık az geldi gözüme. Biraz daha ekleyeceğim.
Ay. Burada da çorbam var. Suyu azalmış. Biraz su ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle biberini de ekliyorum. Şöyle biraz domates sosum var. Şöyle onu ekliyorum. Bir yemek kaşığı salça. Bir yemek kaşığı da, bir yemek değil yarım. Yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum şöyle. Şöyle tuzunu ekliyorum. Şurada da karabiber, toz biber, kırmızı toz. Burada da karabiber, kimyon, bir de toz biber var. Pul biberim bitmiş, yoksa pul biberi donatırdım ben, pul biber aşığı bir insanım. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Bu tamamdır arkadaşlar. Bunun işi bitti. Şöyle çorbayı arkaya attım arkadaşlar. Şimdi pilavıma başlayacağım. Şöyle. Tel şehriye ile yapacağım ben bu arada. Tel şehriyeli pilav daha çok seviyorum ben. Arpa yerine tel şehriye kullanıyorum genellikle.
Şöyle şehriyelerim kavruldu. Hemen pirincimi de ekledim. Şöyle bir iki damla limon damlatacağım. Bir tane küp şeker. Bir tane de bulyon atıyorum. Bir de karıştıracağım. Şöyle 1'e 1,5 olacak şekilde su koyuyorum. Bu kadar. Ben de hemen salatamı yapacağım o arada arkadaşlar. Şöyle. Eşimle en sevdiğimiz salata böyle. 3 malzemeli. Domates, salatalık, soğan. Özellikle yazın. En çok yaptığımız salata bu. Çoban salata gibi yani. Sadece biber koymuyoruz çoban salatasının şeyi. Hazır arkadaşlar. Şöyle salatam. Burada pilavım. Burada çorbam. Burada da saç kavurmam var. Ezan okunmak üzere. Herkese afiyet olsun. Umarım size de fikir olmuş olur. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.